Trakya Üniversitesi'nde öğrenim gören uluslararası öğrencilere yönelik uyum ve tanışma toplantısı düzenlendi. Edirne Valisi Yunus Sezer, Balkan Kongre Merkezi'nde düzenlenen programda yaptığı konuşmada, Türkiye'nin göz bebeği olan Trakya Üniversitesi'nin özellikle Balkanlarda yürüttüğü faaliyetlerin gurur verici olduğunu söyledi. Üniversite eğitimi verirken öğrencilerin gönüllerine de dokunduklarını belirten Sezer, sevginin, muhabbetin dünyada kalıcı olan duygular olduğunu, dünyanın herkese yeteceğini, kavga etmemenin, savaşmamanın gerektiğini de anlatmaya çalışıyoruz dedi.
Biz burada eğitim verirken sadece eğitim vermiyoruz. Aslında dünyanın ve ömrün çok kısa olduğunu ve geçici olduğunu, aslında her şeyi paylaşmak gerektiğini de anlatmaya çalışıyoruz. Aslında sevginin, muhabbetin dünyada kalıcı olan duygular olduğunu, dünyanın herkese yeteceğini, kavga etmemenin, savaşmamanın gerektiğini de anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü her şeyden önce gönüllere muhabbet ve sevgi ekmek, sevgi tohumları ekmek gerekiyor. Nefretin büyüteceği ağaçların, vereceği meyvelerin kimseye faydası yok. Hiçbir ülkeye faydası yok. O meyvelerden yiyen herkes zehirlenir.
Şu anda kırk iki bin öğrencisi, dört bin altı yüz yetmiş beş seksen ülkeden uluslararası öğrencisiyle bir gurur kaynağı olmaya devam ediyor. Sevgili öğrencilerim, dünyanın dört bir yanından geldiniz. seksen farklı ülkeden. Türkiye'de de seksen bir ilden öğrencimiz var. Burayı bir aşure kazanı gibi düşünüyorum. Hep farklı renkler, farklı isimler. Bu aşure kazanında hep beraber kaynayacağız ve dünyanın en güzel tatlısı olacağız inşallah.
Gazze'de yaşlı, kadın, bebek, çocuk ayrımı gözetilmeksizin masum siviller bombaların altında acımasızca katlediliyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak biz bu insanlık dışı davranışları aklın, vicdanın ve insani değerler arasındaki dengenin yok edildiği bu durumu şiddetle kınıyoruz.
Ümit ediyoruz bu eylemleri gerçekleştirilmesi için talimat verenler ve uygulayanlar uluslararası hukuk çerçevesinde bütün bu yapılan vahşetin hesabını bir gün vermeleri.